Rahat bir oturuşa gel. Hazır hissettiğinde gözlerini kapat. Burundan derin bir nefes al ve sakince ver nefesi. İki kere daha yapalım. Derin bir nefes al ve sakince bırak. Son kez aldığın nefesi verirken olduğun yerle temasını daha da köklenerek hisset. Ve bugün sor kendine, neye direnç gösteriyorum? Hayat akar. Biz bazen farkında olmadan ona karşı dururuz. Ama şimdi bedeninde tuttuğun dirençleri fark etme ve onları bırakma zamanı. Sadece izin ver. Neye direnç gösteriyorum? Ve hayatın beni davet ettiği hangi yöne bakmaya çekiniyorum? Ve bu soruların altında harekete geçmek, canlanmak isteyen bir yer var mı içinde? Fark et, hisset bedeninde. Bugün o sesi duyabilmek ve o hareketi uyandırmak için buradayız. Yargılamadan, zorlamadan. Sadece alan açarak ve fark ederek. Aldığın bir sonraki nefeste gözlerini arala ve rüzgarda salınan ağaç dalları gibi kollarını bedenin her iki yanında sağa ve sola doğru sakince esnetip açılmaya başla.
İçeriden dışarıya doğru uzamaya izin ver. Bedeninin kendi zamanında hareket edişini izle. Ve aynı zamanda salınırken köklerini de fark et. Alt bedeninle, zeminle kurduğun teması hisset. Bedenin yanlara doğru açıldıkça, kollar içinden geldiği gibi esnedikçe, uzadıkça izin ver, tutunduğun düşünceleri de bırak. Fark et, nerede esnekliğe direniyorsun? Peki bugün biraz daha eğilebilir misin hayata doğru? Yavaşça hareketi sonlandır. Bacaklarını iki yana doğru aç ve dilersen minderini de alarak öne doğru katlanmaya başla. Sadece olduğun yerde kal. Açık, meraklı ve yargısız olarak. Rahat hissettiğin bir yerde sabit kalacağız bir süre. Ve bu süreler sana fazla geldiğinde her zaman pozdan daha erken çıkabileceğini de hatırla. Her şeyden ve herkesten önce kendi bedenini dinle.
Fark et, açıldıkça karşılaştığın sınır sana ne söylüyor? Sana ne gösteriyor? Zihnin daha fazlası mı diyor, yoksa kaçmak mı istiyor? Şimdi, tam şu anda hangi hislerle kaldığını fark et. Yavaş yavaş pozdan çıkalım. Dizlerini destekleyerek dört ayakta. Kuyruk sokumundan başın tepesine dairesel hareket etmeye başla. Omurganı hissederek sakin bir akış içinde ol. Sağdan sola, soldan sağa, içinden geldiği gibi özgürce aksın hareketler. Omurganı dinle. Harekete kollarını ve bacaklarını da dahil et. Dışarıdan nasıl gözüktüğünün bir önemi olmayan bir akış içinde kal. Belki gözler kapalı, bacaklarını bük, kalçayı geriye doğru uzat. E dilersen bacaklarını da geriye doğru uzatıp esnet. Ve yavaşça yeniden eller ve dizler üzerinde sabit kal.
Bu defa dizlerin kalçalarının altında, ellerini biraz daha ileri yürüterek başını yerde dinlendir. Ve dilersen benim gibi dirseklerini bük ve avuç içlerini başının arkasında birleştir. Rahat hissedersen yeniden dirseklerini ufak ufak biraz daha ileri yürütebilirsin. Olduğun yerde her nefes verişte göğüs kafesini biraz daha yere doğru yaklaştır. Kendi güvenli sınırında bu poz kalbin çözülmesine bir davet olsun. Kaldıkça ne değişiyor? Bedeninde ne oluyor? İzin ver. Göğsünün altındaki o ince duvar yumuşasın. Zorlamadan, sadece ağırlığını bırakarak, zemine ve zamana güvenerek kal. Yavaşça pozdan çıkalım. Olduğun yere yüzüstü uzan. Omuzlarını yumuşat. Alt kolların üzerindeyken fark et. Dik durmadan da açık kalabilirsin. Ve dirsekleri biraz daha ileri yürüterek yeniden avuç içlerini ensede buluştur. Ve bir süre burada kal. Belinde bir hassasiyet oluşursa ayakların arasındaki mesafeyi biraz daha açabilirsin. Yeniden zeminle kurduğun teması fark et. Sakin nefesler al. Sakin nefesler ver. Ve her nefes verişte omuzların biraz daha yumuşasın. Yere doğru ağırlığını bıraksın. İzin ver.
Yavaş yavaş pozdan çıkalım. Avuç içlerini göğüs kafesinin iki yanına getir, dirsekleri kaldır. Ve biraz omuzlarına daireler çizerek rahatlat omuzlarını. Başın yerde kalmayı sürdürebilir. Ve ardından yavaş yavaş poza girdiğimiz gibi alt kollar üzerinden hazır hissettiğinde sırt üstüne dön. Ve kalçaları oldukları yerde sabit tutarak her iki bacağını sola doğru yürüt. İstersen sağ ayak bileğini sol ayak bileğin üzerine atabilirsin. Ve aynı şekilde kollarını da başının üzerinden sola doğru yürüt. Başını dilediğin yere doğru çevir. Her nefes verişte bedeninin biraz daha yere ağırlığını bırakışını fark et. Ve sol yanındaki açılmayı hisset. Bedenin uzarken içinden geçen akışı hissedebiliyor musun? Fark et nerede esneyip şekil değiştirmeye hazırsın.
Omuzlarını yumuşat, karnın rahat olsun ve bırak. Şeklin değişsin, sen hala sensin. Aldığın nefesle yavaşça yeniden ortaya gel. Ve aynı pozu diğer tarafta denemeden önce pozun sendeki yankısını hissetmek için kısa bir boşluk. Dilersen bacaklarını bük, ayak tabanların yerde. Dur ve dinle. Rahat bir nefes al. Sakin bir nefes ver. Hazır hissettiğinde bacaklarını yeniden ileri doğru uzat. Ve bu defa yürütebildiğin kadar sağa doğru yürüt. Kollarını da aynı şekilde geriye doğru uzat. Aynı olma beklentisini bırakarak, tam şu anda kalmak istediğin sınırda kalarak. Uzun derin bir nefes al ve verdiğin nefesle olduğun yerde sadece çabasız kal.
Ve yavaşça yeniden ortaya getir bacakları, kolları ve son dinlenme pozu için ihtiyaç duyduğun hazırlıkları yap ve ardından sırt üstü uzan matına. Verdiğin her nefesle varsa hala içeride devam eden akışa direnci bırak. Bugün bedeninde dirençle karşılaştığın yerlerde biraz daha yumuşayabildin mi? Belki sadece izin verdin ve bu bile dönüşüm için yeterliydi. Akışla birlikte sürüklenmeyi değil, akışı hissetmeyi seçtin.
Akışa direnç göstermeyi değil, onunla beraber akmayı seçtin. Burundan uzun derin bir nefes al ve verdiğin nefesle kısa bir süre hareketsiz ve çabasız, sadece olduğun yerde kal. İzin ver, tüm bedenin dinlensin. Verdiğin her nefesle bedenin ağırlığını biraz daha bırak.
Burada ihtiyaç duyduğun kadar kalmayı sürdürebilirsin. Ya da yavaş yavaş uyanmak için olduğun yerde bedenini ufak ufak hareket ettirerek nefesleri derinleştirebilirsin. Kendine ayırdığın bu zamana teşekkürlerini sun. Yarın arınmak ve yenilenmek için tekrar buluşuyoruz. Bedenin hafifliğini keşfetmeye hazır ol. Yavaşlama pratikleri sana da iyi geliyorsa kanalıma abone olabilir, videoyu kaydederek dilediğin zaman tekrar edebilirsin. Paylaşmak istersen hikayeni ekleyebilirsin. Belki bir başkasının da iç baharına ilham olursun.